Vay benim anam babam, hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz. Yalnız misafirler eli boş gelinmez. Oradan bir beğeni, bir yorum, bir de abonelik. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, günlük 1350 TL kazandıran rendemiz. Rende 1350 TL nasıl kazandırıyor? Aylık 40.500 TL'ye de denk geliyor arkadaşlar. Evet Heci, rendemiz geldi kral. Evet arkadaşlar, Fransa'dan Heci kardeşim bize tavsiyede bulundu. Rende nedir acaba bu rende? 1350 TL nasıl kazandırıyor günde? Aylık 40.500 TL. Evet arkadaşlar, bu rendemizle tavuklarımıza havuç, patates, turp ve maydanoz aldım arkadaşlar. Şimdi 1350 TL nasıl kazanıyoruz? Onları birazdan açıklayacağım. Şimdi ilk önce rendeleyelim güzelce. Hayvanlarımıza bir yedirelim. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir adet, yani bir bağ maydanoz aldım. Havuçlarımız var arkadaşlar. Tabii ki heci turpumuz var. Turp aldım. Bir adet de marulumuz var arkadaşlar. Şimdi öncelikle abi de patatesimiz var. Şimdi öncelikle şu turpumuzu bir rendeleyelim arkadaşlar. Şimdi rende niye yapıyoruz? Oraya gelirsek arkadaşlar, şimdi Heci kardeşim rende deyince benim aklıma ne geldi arkadaşlar? Biliyorsunuz tavuklar solucanı çok seviyor. Aynı solucan gibi oluyorlar arkadaşlar. Bakın rende yapınca görüyorsunuz. Aynı böyle dene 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 uzun uzun solucan gibi oluyor. Hoşlarına gider diye düşündük. Şimdi bunları bir rendeleyelim. Evet, turpumuz rendelendi arkadaşlar. Bitti. Bitmek üzere. Böylece. Evet. Turpumuz bitti. Bunları şöyle bir kenara çekelim. Hemen havuçlarımızı alalım. Arkadaşlar. Ben de yemekçi olurmuş arkadaşlar. <laughs> Bakalım. Oh, oh, oh.
Evet arkadaşlar, havucumuz da bitti rendelemesi. Böylece. Evet, onları da şöyle bir kenara çekelim. Şimdi patatesimize başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi patatesimize geçtik. Evet arkadaşlar, günlük 1300 TL kazandıran, 1350 TL kazandıran rendemizden çıkanlar şöylece bir göstereyim. Evet, neyimiz var? Maydanozumuz var, turpumuz var, havucumuz var, patatesimiz var ve marulumuz var arkadaşlar. Evet kızlar, kızlar, erkekler gelin bakayım. Cu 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 bir tanesi dışarı çıkmış. Cu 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 cu. Hadi bismillah. Cu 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 cu. Cu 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 cu. Cu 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 cu. Evet arkadaşlar, maşallah, şimdi ben size günlük 1350 TL nasıl kazanılır, aylık 40.500 TL nasıl olur, bunlardan bahsedeyim tavuklarımız yerken. Cu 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 cu. Şimdi arkadaşlar 100 tane tavuğumuz olduğunu farz edin. 100 tavuktan hadi 10 tanesini eleyin arkadaşlar. 90 tanesinin yumurta yaptığını düşünün. Gel kızım, gel kızım, gel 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 gel. Cu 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 cu. Yani 90 tavuktan arkadaşlar günlük 1350 TL, aylıkta 40.500 TL para kazandırırlar arkadaşlar. Artık geri hesabınızı siz tutun. Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah. Ne güzel yiyorlar. Bak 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 bak. Cu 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 cu. Ya şu anda bizim elimizde mevcut olan 14-15 tane tavuk var arkadaşlar. İki horozuyla beraber. İnşallah nasip olursa bundan sonra tavuğa biraz yöneleceğiz arkadaşlar. Çok sevdim ben bu işi. Çok çok hoşuma gitti. Tavukları böyle izlemesi, onları beslemesi, yumurtalarını alması, içeriden kümesten yumurta toplaması falan çok güzel. Bu arada bu yeni horozumuz Joe ismi. Çapkın da orada. İnşallah o da büyüyor yavaş yavaş.
Evet maşallah arkadaşlar, güzel güzel yeşilliklerini yediler. Hele yazın daha güzel yeşillik yiyecekler ve yumurtalarının sarısı daha koyu olacak arkadaşlar. Bunu yeşillik yapıyor yani. Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah. Oh. Ay yavrum bay çapkın. Bizim köylü kızı bakın Joe'nun yanında arkadaşlar, maşallah o da büyüdü baya. Baya baya kendine geldi, bir tavuk olma yolunda ilerliyor. Şöyle baktığıma göre en çok yeşiller çöküyorlar arkadaşlar. Havucu falan da yiyorlar ama en çok yeşillik, hatta marul desem yeridir yani. Şöylece göstereyim. Hatta biz daha doğrusu şeyleri koparamıyorlar herhalde arkadaşlar. Maydanozları marul biraz daha ağır bastığı için tutup çekmeleri daha kolay oluyor. Evet, patatesten şeyden neden de bayağı yiyorlar ya. Yiyorlar, evet evet. Hepsinden de güzel yiyorlar arkadaşlar. Vallahi çok güzel. Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah. Yiyin bayım. Yiyin. Çok zevkli bir iş arkadaşlar. Gerçekten de çok zevkli bir iş. Bir de resmen bir köpek gibi size alışıyorlar arkadaşlar. O yani böyle arkanızda gezmeleri, etmeleri çok hoş yani, insana bir mutluluk veriyor, güzel oluyor. Yani bir de ekstradan yumurta alıp para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir şey. Aralarında kavga ediyorlar. Yani bu hayvanların doğasında var. Aynı köpeklerde nasılsa bunlarda da aynı şekilde doğal bir şekilde arkadaşlar. Yani tabii ki şuna da bir açıklama getirelim arkadaşlar. Aylık 1350 TL'yi kazandıran tabii ki rendemiz değil, tavuklarımız. Ama yani rendenin gördüğü işi görüyorsunuz. Hayvanların yemesinde rahatlık sunuyor. Güzel oluyor. Ben biliyordum dağıtacaklarını arkadaşlar. O yüzden böyle tabak mabak yapmadım. Dağıtsınlar, yesinler, içsinler. Onlar burayı zaten tüm talan ederler, bitirirler. Nasip olursa. Vallahi çok güzel oldu.
Oo. Çapkın. Kovalama. Ama o coğda büyüyecek. Haberin olsun. Ha, sen de yaşlanacaksın. Bak bak bak. Köylü kızını kovalıyor. Elleme köylü kızını. Elleme. Bak bak bak. Şimdi kendine eş arıyor arkadaşlar. Bak. <laughs> Köylü kızını niye kovalıyorsunuz? He? Zibidiler. Köylü kızım. He? Sen niye kovalıyorlar bunlar? Sen çapkın. Zibidilik yapma. Şunları az dağıtayım arkadaşlar da. Köylü kızı da yesin. Böylece. Heh. Heh. Aferin, iyi kızım iyi. Oh. Hatta şu maruldan da atalım. Heh. Al kızım al. Gel köylü kızı. Hadi ye. Heh, ye kızım. Oh. Evet arkadaşlar, videomuza bir beğeni atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz.